Bursa Keles Harmanalan köyünden Lütfü Uğur. Ben bu kaşık işine 25 sene önce bir halk oyununda vatandaş düğünde oynarken sadece ellerinde gördüm. Ondan sonra merak ederekten ben bu tongurdaklı oyun kaşığını yapmaya başladım. Bu oyun kaşığını ilk etapta günde, yani bir günde bir tek kaşık yapabiliyorduk. Çünkü alet edevatımız olmadığından dolayı çok zorlanıyorduk. Daha sonraki zamanlarda işte oygu bıçağıdır, oyma bıçağıdır, keseridir, testeresidir, bunları temin ettiğimiz için şimdi daha fazla, en azından bir akşamda 4 tane kaşık yapabiliyoruz. Yaptığım ilk kaşıkları kardeşimin düğününde oynadık ve halk tarafından çok beğenildi. Daha sonra devam edip yaptığımızda o yaptığımız kaşıkları da Uludağ Üniversitesi folklor ekibine verdim. Oyun kaşığının yanında yemek kaşığı, yemek kepçesi, merdane, oklava, enstrüman dediğimiz ispatula, bu tür şeyleri yapıyoruz ve halen de sürdürüyoruz.